Fil Suresi. Mekke'de nazil olan bu sure beş ayettir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل
Rabbinin ashab-ı file ettiklerini görmedin mi? Onların hile ve düzenlerini boşa çıkarmadı mı?
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل
Üzerlerine ebabili sürü sürü kuşları salıverdi. Bunlar onlara pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyorlardı.
فجعلهم كعصف مأكول.
Derken onları kurt yeniği ekin yaprağına çeviriverdi.